Merhaba arkadaşlar, videomuza hoş geldiniz. Bugünkü videomuzun konusu Exatlon Türkiye 2. sezon gelecek mi? Ne zaman gelecek? Spoiler vermeden sizinle bilgilerimi paylaşacağım. Videoya başlamadan önce Exatlon Türkiye'de hangi yarışmacıyı desteklediğinizi yorumlara yazabilirsiniz. Öncelikle program hakkında bilgi verelim. Netflix ile Acun'un işbirliğiyle 3 Temmuz'da yayına sunulan Exatlon Türkiye, 18 internet fenomeninin yarıştığı bir programdır. Dominik Cumhuriyeti'nde çekilen yarışmayı Orkun Işıtmak ve Oğuzhan Uğur sunuyor. Yaklaşık 2-3 aydır hakkında bir sürü konuşma ve soru dönen programın dün yani 3 Temmuz'da bir sezonu toplam 15 bölüm olarak Netflix platformunda yayınlandı. Yarışmada çeşitli oyunlar bulunmakta ve zorlu koşullarda yarışmaları kazanan takıma ödül ve kaybeden takıma ise çeşitli cezalar verilmekte. Acun'un defalarca açıkladığı ve bizler tarafından görüldüğü üzere sosyal medyaya verdiği önemi hepimiz biliyoruz. Gerek 3 milyonluk canlı yayını olsun, gerek de paylaşımları olsun bu platformlarla ve kişilerle ilgili projelerinin olduğu aşikar. Bu yüzden en yakın zamanda Exatlon Türkiye'nin yeni sezonu gelecektir. Çünkü bu kadar bütçeyle yapılmış bir programın tek sezon olması akıl kârı değil. Ama şu yaşadığımız pandemi sürecinde ikinci sezon yakın tarihte pek mümkün gözükmüyor. Bu yüzden en erken Eylül ayında programın ikinci sezonunun gelmesini bekliyoruz. Verdiğimiz bilgiler tamamen tahmine dayalıdır. Resmi bir açıklama gelmedi. Geldiği an kanalımızda ve videonun açıklama kısmında paylaşırız. Exatlon ile ilgili gelişmelerden haberdar olmak için videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek dileğiyle.